Kızı nereye getirdim buraya?
Teyze ya oyun oynayacağız sadece.
Ne oynuyormuş kız bu? Oyun ne?
Ya bak şimdi. Şaziye ise <laughs> e, böyle cüm mesela sus sus sus.
Şadiye!
Teyze bağırma, buradayım.
Şimdi Şaziye oyunu söylüyorum ben. Ee, şöyle bir oyun. Şimdi e, sen bize bir tane nesne söyleyeceksin. Mesela koltuk, tabak bir şey falan filan işte.
Ay çok sıkıcı.
Teyze sen bunaksın, bilemezsin, bakacağız.
Ondan sonra ondan sonra e, biz onlarla ilgili güzel cümleler kuracağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlıyorum.
Bana!
İlk sen teyze.
Teyze sana soruyorum ilk başta bak.
Böyle!
Kulaklarını aç, iyi dinle beni. Heh. Masayla ilgili bir cümle kur teyze.
Ne?
Masa.
Ne?
Masa.
Ha masa.
Heh, duydu bu sefer.
Aa, masada yemek yiyorum.
Ay teyze bıyıklarına bak.
Tamam güzel.
Saç!
Tamam.
Güzelmiş. Şimdi
Evet.
Sen de söyle.
ben de sıra.
Şimdi teyze sana sorsun.
Olur sor.
Ela.
Hayır sen söyle.
Tamam Şaziye sen söyle. <laughs>
Tamam. O zaman
Şadiye sen söyleyeceksin.
tamam teyze, sinirlenme. Kitap Ela.
Bugün kütüphanede çok güzel bir kitap okudum.
Kütüphane değil kitap.
Tamam aynı şey. Bugün kütüphanede kitap okudum.
Yeah.
Evet teyze oluyor. Sen bunak olduğu için bilmiyorsun.
Hadi söyle.
Evet şimdi teyzeme soruyorum. Güzeller güzeli teyzeme bakayım.
Şöyle diyeceksin.
Heh.
Söyle.
Teyze sana soruyorum, patlıcan.
Patlıcan oturtma yaptım.
Sen patlıcan oturtmayı biliyor musun?
Biliyorum. Eskiden çok yemezdim.
He.
Evet arkadaşlar şimdi bana soruyorsun.
Ela televizyon ile ilgili cümle kur.
Bugün e, yeni çıkan... Yok hayır.
Bilemedin Ela.
Ay bir dakika. Hayır mesela öyle hak falan yok ki.
Teyze bilemiyor, görüyor musun?
Hayır. <laughs> Öyle hak falan yok. Bak bugün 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 e, yeni televizyonumda dizi izledim.
Teyze. Aferin.
Yeni televizyon var kız, senin eski televizyonun var ya. Niye yeni televizyon?
Yo bak yeni.
Yok yok baktım.
Tamam. Teyze.
Uzaklaş.
Tamam teyze. Teyze. Teyze şimdi sana soruyorum ben. Teyze duyuyor musun beni?
Söyle kızım.
Market işleri ne oldu teyze, bayağıdır yapmıyorsun.
Ya bize oyun söyleyeceksin.
Yarın yaparım kızım.
Tamam o zaman.
Belki. Çık kız.
Oyun söyle.
Teyze papağan.
Papağan. <laughs>
Papağan mı? Papağan tek tek konuşuyor.
Hayır öyle bir cümle olmuyor teyze. Kız sürekli öpme teyzemi.
Papağan her şeyi söylenir.
Teyze bulamadın sen bu sefer.
Oldu hadi kızım oldu.
Oldu oldu.
E tamam oldu diyelim o zaman, sayalım bunu da.
Oldu tabii ki de. Oldu tabii saçaklı.
Ben zaten oldu dedim. Bu olmadı dedim.
Ben dedim teyze onu olmadı diye.
O zaman sensin saçaklı.
Tamam.
Terbiyesiz.
Tamam teyze.
Evet şimdi bende sıra.
Onu da şöyle küçük.
Bana soruyorsun.
Tık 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 tık.
Evet. Güzel yaptın teyze. Ela şimdi ben sana soruyorum.
Sor hadi bir zahmet. <laughs>
Dur yavaş düşeceksiniz. Yavaş durun. Heh. O, oturun. Teyze kendine gel biraz.
Hadi söyle.
Tamam teyze.
Hadi sus ya. Yeter ha.
Halı Ela. Halı. Halı.
Bugün yeni halımı yere serdim.
Ne alakası var ya?
Yere ne? <laughs>
Hep aynı şeyler.
Bugün yeni halımı serdim.
Yani o da olabilir.
Bugün yeni halımı misafirlere gösterdim halımı.
Ay bugün yeni halı aldım desene.
Yine aynı şey.
Oo, çok güzel. Dur sen de bir kız. Vaş vaş vaş.
<laughs> Ölüyor.
Vaş vaş vaş.
Kız teyzemi bırak boğulacak.
Vaş.
Artık birinin öldürmeye vaktim geldi.
Benim teyzem bir tane.
Evet.
Teyzem sen bir şarkı patlat da dinleyek. Bak senin sesin çok güzeldi.
Tamam tamam.
Hadi kalk teyzem. Heh. Aferin teyzeme.
Çık kız şuradan.
Hı.
Sara Sara. Senin yare.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Aman teyze sus te evet sus sus teyze.
Tamam tamam.
Ela bize İngilizce söylesin daha iyi.
İngilizce neymiş kız?
İngilizce.
E sen bilmiyorsun işte teyze, bunaksın ya.
Tamam ben söylüyorum.
İngilizce diye bir şey yoktu.
Bak şimdi. I, I love in the love we know.
Anam gitti teyze. Kalk teyzem kalk. Yardım et teyzeme.
I love with a better pay.
Yardım et teyzeme. Heh, ya kaldır teyzemi kaldır.
I love
Neymiş kız? Are you like?
with a better taste.
Ay, do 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 do. Ellerim duruyoruz.